Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü hadis dersimiz el-ik'av beyne secdetin. Yani ik'a dediğimiz bir oturuş şekli, kişinin oturuş şekli. Bu oturma şekli iki şekildir. İk'a. Bir tanesi yani kıçı üzerine oturuyor, ayaklarını dikiyor ve ellerini şöyle yanına bırakıyor, ellerine yaslanıyor. Buna bir ik'a, buna denilir. Bir ik'a da iki secde arasında her iki ayağını şöyle dikiyor ve kalçasını iki ayağı üzerine ne yapıyor? İndiriyor. Bu iki ayak üzerine durma, şöyle ayaklarını dik ediyor ve yani kalçasını buranın üzerine oturtuyor. Şöyle diz kapakları da yerdedir. Bu sünnettir. İbn Abbas diyor bu sünnettir. Yani bunu Peygamber Aleyhisselam yapmıştır. Şafii de diyor bu sünnettir. Bazı alimler diyor hayır değildir. Rivayeti normal rivayet onlara şey gelmiş. Rivayeti kabul etmiyorlar. Bir ik'a da vardır. Adam ne yapıyor? Şöyle kalçası üzerine oturuyor ve ellerini de yere koyuyor. Bu ik'a mekruhtur. Bugün ki yani el ik'a'u beyne secdeteyn, yani oturum iki secde arasındaki nedir? Kalçaları üzerine oturma, ayağını dikleme. Oturmanın memnu olduğunu bu hadisleri bize gelen bu rivayetleri ne yapacağız? Anlatacağız inşallah. An Ali'in kal, İmam Ali'den rivayet edilmiş. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, İslam peygamberi diyor dedi ki ya Ali, ey Ali, la tuq'i ik'a'el kelbi. La tuq'i yani oturma ika'el kelb, köpeğin oturduğu gibi. Hani köpek böyle şey olduğu zaman ilk iki ayağını ne yapıyor? Dikiyor ve kalçası üzerine oturuyor. Kişi de namaz kılarken iki secde arasında kıçı üzerine oturuyor, ayaklarını dikiyor. Bu ik'a nedir? Bu ik'a haramdır, menhidir. Bunu yapmaması lazımdır. Bir önceki videoda da bir ik'a şekli vardı ki dedik şöyle ayaklarını dikliyor secdede, kalçalarını bu ayakları her iki ayağı üzerine oturtuyor. İbn Abbas'ın bunun sünnet olduğunu söylüyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her iki ayağını şöyle dikleyerek ve kalçasını da bunun üzerine koyarak bu durmuştur. Tahiyyatta da hem okumuş hem iki secde arasında da o şekilde durmuş. Bunun da sünnet olduğunu normal İbn Abbas söylüyor yani.
An İbni İshak kâle diyor ki haddeseni an intisabi Resulullah ala akibihi ve suduru kıdemihi beyne secdeteyn. Yani diyor bana haber yani ihbar edilmiş ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem akib her iki yani şeyini yani kıçını yani kalçasını ne yapmıştır? Yani ayaklarını dikmiş ve topuklarını, ayak topuğunu bile dikmiş ve suduru kıdemeyhi ve ayak parmaklarının ucunu da şöyle dikmiş. Beyne secdetin iza salla namaz kıldığı zaman bu ik'a yani bu da ik'adır ama haram olan ik'a değildir yani. Abdullah bin Ebi Necih el-Mekki an Mücahid bin Cübeyr Ebil Huccac kale diyor ki semi'tu Abdullah bin Abbas yezkuruhu. Yani ben Abdullah bin Abbas'tan işittim bu oturuş şeklini. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu oturuş şeklini anlatıyordu. Kale fekultu lehu ya Ebel Abbas. Dedim ki ya Ebel Abbas vallahi inna in kunna lena'uddu hada cefaen mimmen sana'ahu. Biz şüphesiz bunu yani cefa bir insanın kendine eziyet veriyor. Şu ayaklarını dikleyip ondan sonra kalçasının üzerine oturmayı biz bunu insanlar için cefa, bir zorluk, kendine eziyet ediyor. Biz öyle görüyoruz. Kale fekale o adam dedi ki yani bu Ebil Haccac dedi ki İbn Abbas dedi innaha le sünnetun. Dedi bu sünnettir. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselamın yaptığıdır. Bazen böyle de yapmış İslam peygamberi İbn Abbas söyledi. Bu rivayeti de bize yani yapan Beyhaki Cim 1 yani hadiste sayfada 119. rivayettir. Zehebi Türkmani yani hem tarihçidir hem de hadisçidir. Rical alimlerindendir. Ve kendisi bunun isnadının sahih olduğunu söylemiştir. Ama diğer bazı Hanefi mezhebi yani bunu ne yapmıyor? Bunu sünnet olarak görmüyor yani. Yine an Ebi Zübeyir enne ra Abdullah bin Ömer. Ebi Zübeyir diyor ben Abdullah bin Ömer'i gördüm. İza secde hine yerfa'u râsehu mines secdetil ula. Yani secdeye vardığı zaman, secdeden başını kaldırdığı zaman yak'udu ala etrafi esabi'ihi. Yani kendi parmaklarının ucu üzerine oturuyordu. Ve yekulu innehu mines sünne. Diyordu ki bu sünnettendir. Yani İbn Abbas'ın oturuş şeklini İbn Ömer de aynısını normal onu yapıyordu. Yine Beyhaki Cim 1'dir. Sayfa 119. Bir önceki yani kitap sayfasında geçen aynı sayfada. Hem İbn Abbas'tan Beyhaki rivayet ediyor hem de İbn Ömer'den rivayet ediyor. Yine Zehebi diyor ki bu rivayet de nedir? Bu rivayet de sahihtir yani. Şimdi Namazda, ettehiyyatta, secdeler arasında o üç şekil oturma vardır. Biri ik'a var, biri teverrük var, biri de iftiraş vardır. Şimdi Hanefiler sadece iftiraşı alırlar. Yani sol ayağını sererler, sağ ayağını dikerler, solun üzerine kendi normal şeyini, kalçalarını oraya oturtururlar. Her dörtte. Diğerleri normal iki, yani birinci ettehiyyatta iftiraşi oturma sünnettir. Ama son ettehiyyatta teverrükçü oturma sünnettir. Şu sol ayağını sağın altından çıkararak sağ ayağını ne yapıyor? Diz kapaklarından altına çıkarıyor. Sağ ayağını dikiyor ve kalçasını yere oturtuyor. Bu son yani teşehhüdde böyle oturmanın sünnet olduğunu daha önceden söylemiştik. Ve bir de bu ik'a. İk'a da her iki ayağını ne yapıyor? Topuklarını böyle dikiyor, parmak uçlarıyla beraber ve kalçasını onun üzerine oturtuyor. Bunun da sünnet olduğunu. Ama o köpek oturuşu gibi ön ayaklarını dikip ondan sonra kalçasını yere oturtup el, yani oturtmak, bu nedir? Bu mekruhtur. Yani menhidir. Peygamber Aleyhisselam Ali'ye demiş ki la tak'i ke ik'ail kelbi, yani köpeğin oturuşu gibi oturma. Ha bizler normal bu üç şekil ki vardır, sünnet olandır. Yani her üç şekilde de oturabilir. Çünkü bazı insanlar vardır. Normal hani ayağı ağrıyor, üstte oturamıyor. Şöyle yani normal ayağını dikerek kalçasını onun üzerine oturma hem sünnettir hem de menhi değildir. Bunların hepsi olur. Sadece o köpek oturuşu hariç öyle o şekilde bizim namaz kılarken teheccüd yani secdeler arasında o şekilde bizim oturmamamız lazımdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.